Herkese merhaba. Bugün kilden Oreo yapacağım. Bunun için önce bir tanesini feda ediyorum ve üstünü hafifçe yağlıyorum. Bunu yapmamın amacı silikon kalıptan kolayca çıkmasını sağlamak ama sonrasında pek işe yaradığı söylenemez. Her neyse, bolca silikonu kenarlarında kaplayacak şekilde boca ediyorum. İyice kurumasını bekliyorum ki zaten çok uzun sürmüyor. Kazıdıktan sonra içinden bisküviyi çıkarmaya çalışsam da dediğim gibi pek hayal ettiğim kadar kolay çıkmadı. Bıçakla kazıdıktan sonra yağ ve kürdan yardımıyla kalıntıları çok daha rahat çıkartabiliyoruz. Rahat çalışmak için kenarlarını ince bir makasla kesiyorum. Kili açtıktan sonra ilk denememi yapacağım. Desenin iyice yerleşmesi için merdane ile üzerinden geçiyorum. Eğer çıkan sonuç istediğiniz gibi olmazsa kili elinizde yuvarlayıp tekrar kalıba sokabilirsiniz. Kalan kısımlarından da kurtuluyorum. Ben hem anahtarlık hem mini defter yapacağım için birkaç tane daha kilden bisküvi elde ediyorum. Hatta ikincisi biraz daha başarılı oldu. Kenarları hafif suyla düzeltiyorum. Zaten kuruduktan sonra da zımparalayacağım. Elimden geldiğince düzgün görünmesi için uğraşıyorum. Birer delik açıyorum ki anahtarlık olarak da kullanılabilsin. Kapak yardımıyla ortasındaki krema için bir yuvarlak elde ettim. Hatta çatlama ya da kedilerin gazabına uğrama ihtimaline karşın bir tane de fazladan yaptım.
24 saat kurumaya bırakıyorum. İyice kuruduktan sonra zımparalama işine geçebilirim. Fazladan yaparsanız en azından en güzel görünenleri seçme şansınız olur. Şimdi akrilik boyayla boyama zamanı. Bu boyanın en sevdiğim tarafı çok çabuk kuruması. Diğer tarafı boyamak için çok beklememe gerek kalmıyor. Hepsinin üzerinden birkaç kere geçiyorum. Çünkü koyu renk bile olsa yüzeyi girintili olduğu için bazı yerleri boya es geçiyor. Çakma bisküviler kururken ben de mini defterimin sayfalarını oluşturmaya başlayabilirim. İstediğim boyutta yuvarlakları çizdikten sonra hepsini keseceğim. Elimde daha büyük bir zımba olsa hepsini tek seferde birleştirebilirdim ama maalesef parçalar halinde alarak zımbalayacağım. Kalanları birbirine silikonla yapıştırıyorum ve bir süre iyice yapışması için bekliyorum. Bisküvileri de yapıştırdıktan sonra ilk projemi tamamlamış oldum. Elimdeki takı halkasını delikten geçiriyorum ama tabii halka biraz küçük olduğu için zorlandım. Bu arada bu halkaların farklı boylarını da bulabilirsiniz. Bir halka daha ekledikten sonra anahtarlığa ekliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni desteklemeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.